Ee, cerrahi seçeneklerde siz de söylediniz. Mikrodiskektomi, mikrocerrahi yöntem var. Endoskopik yöntem var. Mikrocerrahi yöntem ya da mikrodiskektomide ne yapılıyor? E, genelde e, belin arkasında üç santimetrelik bir kesi e, uygulanıyor. Oradan işte kasları sıyırıyoruz. E, kemiklerden bir, bir miktar alınıyor. Sinir kenara çekilerek oradaki fıtık alınıyor. Böylece hasta rahatlıyor.
Ve bir daha tekrarlamıyor.
Yani tekrarlamıyor diye öyle bir şey yok tabii ki. Yani yüzde beş sekiz oranında her zaman bir e, bel fıtığında nüks oranı vardır.
Hmm. Hmm.
Endoskopik yöntemde yine e, onda tabii ki daha küçük bir kesi yapılıyor. bir santimlik bir kesiyle giriyorsunuz. Belli e, tüpler düşünün, içerisinden birbirinin içerisinden geçen kaslara daha az zarar veriyor. Bu yönteme minimal invazif diyoruz. Bu tabii ki yeni bir teknoloji. Endoskop giriyor içeri. Yani kamera var ucunda. Ayrıca su, su irigasyonu da yapılıyor. İçeriye su veriliyor. Bir yandan su dışarı çıkartılıyor. O bölgeye çok küçük kesilerle az zarar vererek e, diski çıkartıyorsunuz. Yani fıtığı çıkartıyorsunuz. Bir de yandan giriş tekniği var. Yani mikro cerrahiden farklı olarak transforaminal e, dediğimiz bir yol var.
Hı hı.
E, yandan girerek yine foramen dediğimiz bir delik var.
O nasıl bir yol?
Sinirin çıktı. Onda güvenli bir e, bölge var.
Hı hı.
O bölgeden içeri giriyoruz. Direkt diskin içerisine giriliyor.
Hı hı.
Oradan çıkartılıyor. Tabii endoskopinin ne avantajı oluyor? E, işte mikrocerrahiden farklı olarak kemikleri e, almıyorsunuz. Ondan sonra kasları e, sıyırmıyorsunuz. Daha az zarar vermiş oluyorsunuz hastaya. Ve çok küçük bir kesi yapıyorsunuz. Bu böyle bir e, yöntem uyguladığınız zaman da hasta tabii ki daha rahat ediyor. Daha kolay işe katılımı oluyor. Yani günlük hayatına daha kolay katılıyor.
Daha daha sonrasında değil mi? Ameliyat sonrasında.
Ve daha sonra içinden nüksten bahsettik. İşte yüzde beş sekiz oranında bir nüks vardı. Endoskopide tabii bu yöntemi uyguladığınız için, hastaya fazla da zarar vermediğiniz için tekrar uygulanma şansı daha kolay oluyor. Çünkü <clears throat> bir takım yapışıklıklar oluyor ameliyattan sonra mikrocerrahi yöntemde de. E, o, onu e, ekarte etmiş oluyorsunuz. İkinci bir operasyon daha kolay oluyor.